Merhaba. Bugün hava bir parça serin. Bundan dolayı Neferkiki evin civarında dolaşıyor. Yonga da az önce buralardaydı. Şimdi nerede bilmiyorum. Ama çok uzaklaşmıyorlar. Muhtemelen benim artık evde olmayabileceğimi de hesaba katmaya başladılar. Çünkü uzun süredir, 2 haftadır evdeyim. Aradıklarında beni <laughs> evde buluyorlardı. Ve bundan sıkılmış gibi de görünüyorlar. Kedilerin keyfi yerinde. Yapmak istediğim şeyler var ama üzerimdeki kırgınlık, yorgunluk halen geçmiş değil. Birazdan alışverişe çıkacağım. Peşinden muhtemelen bir duş faslı olabilir. Daha fazla bir şey de yapmayacağım. Bugünü de dinlenmekle geçireceğim. Bugün için ne yapabilirim diye aklımdan geçmişti. Ama çok fazla şeyi yapmak istemiyorum. Bir gün önce şunları da yaparım diye aklımdan geçiyor ama ertesi gün buna şey kalmıyor. Evet. Yarın sabah erkenden işe gideceğim. Bu yüzden birazdan alışverişe çıkıp yanımda götüreceğim kumanya için gerekli malzemeleri. <laughs> Ne oldu? Niye coştun sen? Sen niye coştun? Ulan sehpanın üzerine bir şey koyamayacak mıyım lan ben? He? Sehpanın üzerine bir şey koyamayacak mıyım? Sen seni yaramaz şey seni. Seni yaramaz şey seni. Evet. Belki de doğrusunu şey yapıyorlar. Niye koyuyorsun sen diye. Evet. Hah, Yonga da geldi. İyi kedi lafının üstüne gelirmiş. Hı? Karnın aç mı senin? Sabah erken yedin. Gel. Az önce Neferkiki'ye yiyecek bir şeyler verdim. Yonga'danın da karnını doyuralım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kızım. Su içmeye mi gittin?
Evet, su içme. Kuru mama yiyor. Kuru mama yesin. Ara ara kuru mama yemeleri gerekiyor. Demek ki evde olmadığım saatlerde kuru mama bırakmam gerekiyor geride. <laughs> Bu arada bizim şanslı yani gel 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 gel. Sevmedin sen kuru mamayı, gel gel. Bizim şanslı yani kedilerimizin elinden kurtulan fare mutfakta buzdolabının altında hayat mücadelesi veriyor. Ne oldu kızım? Seveyim mi seni? Seveyim mi seni? Tamam kızım, tamam kızım, tamam kızım. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Evet, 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 evet. Tamam kızım. Hadi, hadi sen mamanı ye. Hadi mamanı ye. Hı? Yok, karnın aç değil mi? Ama istediğin zaman burada mama yiyebilirsin bak. Bak burada mama. Bu, <laughs> tamam kızım, tamam kızım. Ben de seni çok seviyorum. Bunu parçalamak gerekiyor. Parçalamazsam yemiyor. Bu arada bir fark de bir dolandı geldi. Yiyecek var diyor. Hı? Ha, Neferkeke değilmiş, bu bizim oğlanmış. <laughs> Evet. Ellerimizi batırdık. Ne yapalım, yemiyorlar başka türlü. Evet. Bugün için bu odayı toparlarım diye aklımdan geçiyordu. Yapamadık. Muhtemelen de yapmayacağım. Şimdi alışverişimi yapıp öğlen yemeğini hazırlayıp duşa gireceğim. Öğlen saatlerinde duş almazsam sıkıntı yaşayabiliyorum çünkü akşam serin oluyor. Dolayısıyla üşütebilirim. Vücudum kırgınlığının geçmesi için de bir duş almam şart. Evet. Birkaç gündür şeyi boşladım. Bonsai'mi. Normalde onların Günde 2 sefer fıs fısla su atıyordum. Ama hava serinlemeye başladığına göre artık bu fıs fısla su atma işini azaltabilirim. Çünkü eskisi kadar neme ihtiyacı yok. Kaldı ki burada altta suyu da var. Muhtemelen koyduğum yeni toprağa kökler nüfus etmeye başlamıştır. Dolayısıyla bir süre sonra kökler o suya ulaşacak ve sadece altta kaba su koyduğumda yeterli olacak. Önümüzdeki yaz ekstra bir sulamaya ihtiyaç duymadan kaba su koyarak bonsai'yi hayatta tutabileceğiz. Böylece bir iki hafta su vermesem bile bonsai susuz kalmayacak. Çünkü kaba koyduğum su ona yeterli olacak. Evet, buraya bir şeyler sarmışlar. Niye bunu yaptılar anlamış değilim. Sürgün vermesin diye mi, yoksa buradan aşı mı yaptılar? Tam anlamış değilim ama en başından beri bunu sökmek istiyordum. Evet. Peki aşı yapılmış gibi görünmüyor ama her neyse, bir sebebi var muhtemelen. Onu da hallettik. Bonsai güzelleşmeye başladı ama tam aklımdan geçen şeklinde değil. Buralardan da sürgün vermesini bekliyorum. Eğer buralardan da sürgün verirse o zaman inanılmaz güzel olacak. Hep bir taraftan sürgün veriyor. Bu da muhtemelen köklerle ilgili bir şey. Köklerin bir kısmı zarar görmüş olabilir. Besin ve su çeken kısmı sürgün de veriyor. Bu taraflar sürgün vermiyor. Bakalım, belki zamanla diğer kökler de gelişerek buralardan da sürgün vermesini sağlayacak. Eğer bunu yaparsa, böyle balon gibi bir çehreye bürünürse inanılmaz güzel olacak. Bir süre hiç dokunmayacağım.
İyice gelişsin diye. Ama bu arada tabii yapraklarda ufak tefek sorunlar var. Bu sorunlu olanlar eski yaprakları. Eski yapraklarını döktü ama gene de arada dökmediği ama lekeli yaprakları var. Bunlar da biraz bahara artık. Kışı atlatalım. Bahara onlardan da kurtuluruz. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.